Yönetim bölümünden daireler bölümüne gelip daire listesini görebilirsiniz. İlgili dairenin detay butonuna tıklayarak daire ile ilgili ve oturan bilgilerini görebilirsiniz. Önceki kiracıları varsa onları görebilirsiniz ve notlar bölümünden eklenmiş notları görebilir ya da yeni notlar ekleyebilirsiniz. Sayaçlar bölümünden doğalgaz, ısınma, sıcak su, soğuk su, atık su gibi sayaçları ekleyebilirsiniz. Bir tane ekleyelim. Yılını seçiyoruz, dönemini seçiyoruz, okuma tarihini giriyoruz ve okuma saatini giriyoruz. Sonrasında düzenleme ekranını aç butonuna basarak son endeksleri girebiliriz. Daha önceden, yani bir önceki ayın son endeksi bir sonraki ayın ilk endeksi olarak otomatik gelir. Biz burada sadece son endeksleri girebiliriz. Girdikten sonra da kaydet butonuna basarak kayıt işlemini gerçekleştirebiliriz. Diğer sayaçlarda da aynı işlemleri yapabilirsiniz. Excel'den sayaç okuma kısmında toplu olarak Excel dosyası kullanarak sayaçlarınızı ekleyebilirsiniz. Yine burada da dönemi seçiyoruz, yılını seçiyoruz önce, dönemini seçiyoruz, türünü seçiyoruz, okuma tarihini giriyoruz yine, okuma saatini giriyoruz. Excel'imizi blok, daire no, ilk endeks ve son endeks şeklinde hazırlamamız gerekiyor. Burada Excel dosyamızda. Hangi satırda başlıyorsa başlangıç satırını yazıyoruz ve bitiş satırını buradan kontrol ederek bu ekranda yazıyoruz. Başlangıç satırı iki, bitiş satırı da beşti. Dosya seç butonuna basarak dosyamızı seçiyoruz buradan. Tabloya aktar butonuna basıyoruz. Alt kısımda bu şekilde bilgiler geliyor. Tablodaki verileri sisteme aktar butonuna basarak verilerimizi sisteme aktarıyoruz. Tabloya aktardıktan sonra, yani verilerimizi sisteme aktardıktan sonra borçlandırma işlemini aidat ve gelirler bölümünden, borç bölümünden toplu borç ekle butonuna basarak gerçekleştirebiliriz. Buradan da dönemini seçiyoruz. Hangi dönem için sayaç bilgisi girdiysek aidat gruplarını seçiyoruz. Sadece A blok vardı bizim Excel'imizde. O yüzden yani hepsine girdiyseniz tüm blokları da seçebilirsiniz. Gelir grubunu seçiyoruz. Toplam tutarı giriyoruz. Ne kadar doğalgaz tutarı vardı onu giriyoruz toplamda. Burada gelişmiş hesaplamayı açık hale getirip hesaplama şeklini tutarı paylaştır deyip doğalgaz tüketimine göre seçimini yapıyoruz. Burada eğer elektrik sayacı girdiysek onu seçecektik ya da sıcak su ya da soğuk su girdiysek onu seçecektik. İşlem tarihini ve son ödeme tarihini de girip istersek açıklamada girip kaydet butonuna basıyoruz. Ve bunları borç listesinden şu şekilde inceleyebiliriz. Ekim dönemini seçelim.
Girdiğimiz doğalgaz borçları da burada yer almaktadır. Tekrar yönetim ekranına dönelim. Demirbaşlar bölümünden sitenize ait almış olduğunuz demirbaşları ekleyebilirsiniz. Demirbaş numarası, adı, açıklaması, kimden aldığınız yani tedarikçisine girebilirsiniz. Herhangi bir görevlinin üzerine zimmetliyorsanız bunu da yazıp kaydet butonuna basabilirsiniz. Demirbaş listesinden de daha önceden girmiş olduğunuz demirbaşların detaylarını görebilirsiniz. Hazirun cetveli bölümünden hazır Hazirun cetvelini dışa aktarma işlemlerinden yazdırabilirsiniz. Karar defteri bölümünden yeni kararlar ekleyebilirsiniz. Karar numarası, tarihi, başlığı ve karar metninizi girerek kaydedebilirsiniz. Eğer bu kararla ilgili dokümanlar varsa da dokümanları da ekleyebilirsiniz. Karar defteri listesine tıklayarak da daha önceden eklenmiş olan karar defterlerini görebilirsiniz. Büyüteç butonuna basarak bununla ilgili detayları görebilirsiniz ve yazdırabilirsiniz aynı zamanda. Depozito işlemleri bölümünden almış olduğunuz depozitoların listesini görebilirsiniz. Depozito giriş bölümünden yeni kiracı geldiğinde seçimini yaparak bu kiracının depozitosunu buradan girebilirsiniz. İşlem tarihini, hangi kasaya giriş olacağını, tutarını ve açıklamasını yazarak kaydedebilirsiniz. Aynı şekilde eğer bu kiracı ayrılıyorsa siteden yine seçimini yaparak daire seçimini zaten yaptığımız zaman otomatik olarak tutarı geliyor ve hangi kasadan çıkış yapacağını ve açıklamasını girip kaydedebilirsiniz. İcra takibi bölümünden borcunu ödemeyen daire sakinleri için icra takibi oluşturabilirsiniz. Daha doğrusu açılmış olan icra takibini SiteBys üzerinden de takip edebilirsiniz. Buradan dosya bilgilerini, hesap bilgilerini girerek hesap adı kısmından hangi üyeye icra dosyası açıldıysa onu girerek şuradan seçelim. Dosya numarası girelim. Tarihini giriyoruz. Dosya adı giriyoruz. Üyemizi seçtik zaten. Buradan seç butonuna basarak üyenin aidat ya da borçlarını seçebiliriz. Seçilen tutarlar toplam tutarı otomatik olarak buraya gelir. Bunun bir faizi varsa faiz tutarını, dava tutarını, avukat tutarına girebilirsiniz. Bunlar da toplam borca eklenir zaten. Ve durumunu giriyorsunuz. Avukatın ismini girip açıklamada girip kaydet butonuna basabilirsiniz. Girmiş olduğunuz icra takiplerini icra takibi listesinden görebilirsiniz. Büyüteç butonuna basarak bunların detaylarını da inceleyebilirsiniz aynı zamanda.
Bu dosyalarla ilgili girilmiş olan icra tahsilatları varsa onları da girebilirsiniz, görebilirsiniz. İcra tahsilatı ekle butonuna basarak da bu dosyaların bu dosyalar için tahsilatlar varsa buradan girebilirsiniz. Adı soyadı kısmına tıkladığınızda sadece icra dosyası olan üyeler gelir zaten listeye. Buradan seçiminizi yapıp icra bilgisini de seçip alt kısımda zaten bütün borçlar gelir. İsterseniz buradan toplam tutarı ya da sadece ödediği tutarı girerek kasa bilgisi de seçerek kaydedebilirsiniz. Tüketim bildirim listesinden dairelerin tüketim bildirimlerini yapabilirsiniz. Dışa aktarma işlemlerinden listeye yazdır butonuna tıklayarak buradan tüketim bildirimlerini çıkarabilirsiniz. Yazıcıya gönderebilirsiniz. Bunlar sayaçlar için de tabii ki geçerli. Sayaçları seçerek yazdırma işlemi yapabilirsiniz. Aynı zamanda dışa aktarma işlemlerinden aylık gider bildirim cetveli de gönderebilirsiniz üyelerinize, yazdırabilirsiniz. Toplu plaka kaydı bölümünden üyelerin araçları varsa plaka kayıtlarını buradan yapabilirsiniz. Excel aktarım listesinden program genelinde Excel'e aktarılmış olan listelerin dökümünü buradan görebilirsiniz. Duyurular bölümünden yeni duyurular ekleyebilirsiniz ve mevcut daha önce göndermiş olduğunuz duyuruları görebilirsiniz. Yeni duyuru eklemek için buradan siteyi seçiyorsunuz öncelikle. Duyuru tarihini ve saatini giriyorsunuz. Otomatik zaten günün tarihi olarak gelir. Konuyu yazıp mesajınızı da yazıp gönder butonuna bastığınızda üyelere üyelerin kendi panellerinde görebilmelerini sağlamış oluyorsunuz. Abonelik bilgileri kısmından da varsa sitenin aboneliklerini, elektrik aboneliği olabilir, A D S L aboneliği olabilir. Bunlarla ilgili bilgileri burada kayıtlı olarak tutabilirsiniz.